Teşekkür ederim. İl başkanımıza teşekkür ediyoruz. Partimizin, teşkilatlarımızın depremle ilgili yaptığı çalışmaları, yardımları detaylı bir şekilde bölgeye sevkine kadar anlattı. Tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bu manada emek veren, mesai harcayan, zaman harcayan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bazıları asrın felaketi diye tabir ediyor. Biz de asrın depremi olarak tabir ediyoruz. Ve çok büyük can kayıplarımız var. Devletimizin, milletimizin başı sağ olsun. Devletimize maddi olarak, psikolojik olarak, sosyal açıdan, sağlık açısından, güvenlik açısından büyük bir sorun olarak karşımıza çıkacak bu yaşanan felaket, deprem. Hep dua ediyoruz, bu son olsun, Rabbim tekrarını yaşatmasın diye. Ama bizlerin millet olarak, devlet olarak ve bürokratlar olarak ders çıkartmamız lazım depremlerden, doğal afetlerden. Ülkemiz bulunduğu coğrafya itibarıyla fay hatlarının üzerinde yer alan bir konumda. Bununla ilgili bilim adamlarımız tespitlerini yapmışlar. Dönem dönemde uyarılarını, ikazlarını yaptılar. Ee, İYİ Parti'nin yöneticileri, il başkanları da bu konuda bölgedeki il başkanlarımız da açıklamalar yaptılar. Hatta Maraş İl Başkanımız üç Ağustos'ta bir açıklama yapıyor. Deprem kapımızda değil, ayaklarımızın altında. Yöneticileri, bürokratları, işte siyasetçileri, kim sorumluysa diyor, göreve çağırıyorum, deprem geliyor diye uyarı yapıyor. Ne yazık ki deprem geldi. Yüzlerce, binlerce can kaybı, mal kaybı, bir sürü yaralımız e, var. Türk milleti şu anda resmen kan ağlıyor. Biz millet olarak tarihin her döneminde her türlü zorluğa karşı birlik, beraberlik ruhumuzu en üst seviyede tutmuş bir milletiz ve tarihe hep bu manada örnek olmuş bir milletiz. Millet olarak Türkiye'nin her yerinde insanlarımız ellerinde ne var ne yok, kenarında kıyısında ne var ne yoksa bölgeye ulaştırmak için hem resmi kanallardan hem S T K'lar üzerinden hem bireysel olarak seferberlik ilan etti. Millet zor günlerde üstlerine düşeni başarılı yapıyor. Bunu defalarca şahit olduk. Lakin ülkeyi yönetenlerin, ülkeyi idare edenlerin bu konuda sınıfta kaldığı apaçık ortadadır.
Bölgeye giden yardımların deprem sonrasında sevk ve idaresi konusunda, kurtarma çalışmaları konusunda, e, insanların psikolojik destek alma konusunda yetersiz kaldığımızı biz bölgeye gittiğimizde net bir şekilde gördük. Teşkilatlarımızın topladığı yardımları e, bir tıra yükleyerek Hatay iline doğru yola çıktık. Yolda giderken Hatay'da yeni bir depremin olduğu haberini aldık. Sabah Hatay'a indik. İşte yardımları dağıtmamız gereken oradaki ihtiyaç sahiplerine çadırların olduğu bölgelerde dağıttık. Deprem olalı kaç gün oldu? Aşağı yukarı on beş günü geçti herhalde, değil mi?
on beş.
on beşinci gün falan. E çadırlar kurulmuş. Çadırlarda soba yok. Soba olan çadırlarda sobaların borusu, bacası yok. Artı yakacak yok. Orada çadırda kalan depremzede vatandaşlarımızla konuştuğumuzda sıcak yemek gelmediğinden, bir yardım arabası geldiğinde bize ne düşer diye peşinden koştuklarından bahsettiler. Bununla ilgili arkadaşlarımızın elinde de kayıtlarımız var. Yani millet olarak biz üzerimize düşeni yaptık ama bölgedeki e, koordinasyon açısından devletimizin demeyelim de hükümetimizin yetkilileri ne yazık ki sınıfta kaldılar. Hatay'a girdiğimizde Antakya'ya, hani devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay benim şahsi meselemdir dediği, hep oranın Türk topraklarına katılması için uğraştığı, gözlerini o duygularla kapattığı Hatay, Antakya merkez yerle bir olmuş durumda. Hayalet şehir. Her üç binadan ikisi yıkılmış, ayakta kalanlar da oturulamaz hale gelmiş. Şehirde sadece asker, polis, işte yardım götürmeye gidenler ve böyle birkaç aile şeyin cenazesini bekleyen insanlar var. Televizyonlarda da gösteriyorlar ama çıplak gözle görmek daha başka. Çünkü Hatay tamamen kaderine terk edilmiş görüntüsü var. Bölgeye giden gönüllüler Hatay'dan ayrılmışlar. Bölgede çalışan resmi kurumların görevlilerinin psikolojileri iyi değil. Sürekli cenaze çıkartmaktan, hijyensiz koşullarda kalmaktan, e, irtibatsızlıktan onlarla da görüşmelerimizde onların da psikolojileri iyi değil. Gittiğimiz, gezdiğimiz çadır alanlarında on beş metrekarelik bir çadırda on beş ile yirmi askerimizin aynı anda yattığına şahitlik ettik, gördük. Mesela hiç sıcak yememek yememişler, konservelerle yemek yediklerini gördük.
iki bin yirmi üç Türkiye'sinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu kadar imkanları varken, bu kadar büyük mobil mutfak hizmetleri varken, büyük jeneratörlerimiz varken, yani depreme engel olamadık, olam-, olma şansımız yok. İmar affıyla sorunlu binalara verdik, iskan verdik. Orada da bir sorun yok. Depremden sonra bari insanlarımıza doğru düzgün sahip çıkabilseydik. Ne yazık ki üzülerek, ızdırap çekerek Hatay sokaklarında dolaştık, resim çektik. Tuvalet yok mesela. İnsanlar tuvaletini affedersiniz sokaklara yapmak durumunda kalıyorlar. Su yok. Elini yüzünü yıkayamıyorsun. Ee, yeterli işte maske dağıtılmamış. İnsanlar Hatay'dan en son depremden sonra oradaki yerli halkımız, Hatay'ın asıl sahipleri, Hatay'da yaşayan Türk milleti Hatay'dan çıkmış şu anda. Başka şehirlere ya da çadır kentlerde bir kısmı, diğer illerde akrabası olan ya da devlet eliyle yurtlara, otellere gitmiş durumdalar. Benim anlatmak istediğim, asıl dikkat çekmek istediğim konu şu. Hatay, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için stratejik bir ildir. Tüm illerimiz önemli. Tüm illerimizdeki can kayıplarımız bizim can kayıplarımız. Acılar bizim. Maraş'taki de bizim, Antep'teki de bizim, Malatya'daki de bizim, Antep'teki de, e, Adana'daki de, Osmaniye'deki de, Kilis'teki de hepsi bizim. Ama Hatay'ın başka bir önemi var. Hatay hesaplar yapılan bir ilimiz üzerinde. Onun için bölgedeki tüm mağduriyetlerin hızlı giderilmesi lazım. Ama Hatay'daki, Hatay'dan ayrılan insanların uzun süre il dışlarında kaldıklarında kendilerine yeni düzen kurarlar, bir daha Hatay'a dönmeyebilirler. O yüzden Hatay'daki imar işini, konteyner kentte işini bir an önce devletimizin hızlı bir şekilde çözüp Hatay'dan ayrılan vatandaşlarımızın Hatay'a dönmesini sağlaması gerekiyor. Hatay'ın bir an önce İYİ Parti'nin bununla ilgili de bir çalışması var. Sayın Genel Başkanımız da grup konuşmasında da açıkladı. Ümit Özdağ hocamız da açıkladı. Hatay'da sanayi merkezlerinin kurulması gerekiyor. Hatay'ın cazip hale getirilip yeniden insanlarımızın Hatay'a dönmesini, Hatay'daki e, yerlerine geçmeleri gerekiyor. Aksi takdirde Hatay'dan ayrılan insanlar dönmezse Hatay'a yerleşmek için hazırda bekleyen Suriyeliler, Afganlar, terör grupları, Başka hesabı olanlar Hatay'daki boş arazilere, boş evlere yerleşmek durumunda kalırlar. Önümüzdeki süreçte de, önümüzdeki yıllarda da Hatay için bir referandum çağrısı bile yapabilirler. O yüzden bu konuda devletimizin de, milletimizin de Hatay konusunda uyanık olması gerekiyor, hassas olması gerekiyor. Ee, bir an önce bölgenin normalleşmesi için de elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bugün Sayın Genel Başkanımız bir T V programında şunları söyledi. Eğer dedi ben Cumhurbaşkanı olsaydım, deprem haberini aldığımda tüm siyasi parti genel başkanlarını toplardım. Bu zor günde milletimizin birlik beraberliğini sağlardım. Eldeki imkanları bir arada daha etkili bir şekilde, daha güçlü bir şekilde israf etmeden kullanılmasını sağlardım. Ocu, bucu, onun belediyesi, bunun belediyesi, onun ittifakı, bunun ittifakı. Arkadaşlar sadece şu var, acının ittifakı var. Millet olarak yaralarımızın ittifakı var. Kimse, aklı başında hiç kimse böyle bir felaket üzerinden, milleti yerle bir eden böyle bir acı üzerinden siyaset yapmaz. Yapanın da kanından şüphe etmek lazım. Kim de yaptıysa biz de onların kanından da şüphe ediyoruz. Şimdi şu geleneği de yaşatmaya hep çalıştık. Ben il başkanlığı sürecimde de hep söyledim. Bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Arkadaşlarımıza hep talimat verdim. Yardım yaparken hiçbir arkadaşımızın resmini çekmeyin, insanları mahcup mağdur etmeyin diye hep söyledim. Allah razı olsun. Tüm arkadaşlarımız da Ramazanlarda da diğer zamanlarda da buna riayet etti. Bu başka bir şey ama. Oradaki acıların görülmesi lazım. Oradaki acıların bilinmesi lazım. Oradaki insanların ne şartta olduğunu çıplak gözle insanlarımızı görmesi lazım. Öyle bize televizyonlardan tiyatro anlatıldığı gibi falan değil bu işler. İnsanlar mağdur, insanlar aç, insanlar yoksul, insanlar sahipsiz. Bu konuda da herkes üzerine düşeni yapması gerekiyor. on ilimiz nüfus olarak Yunanistan'dan büyük aşağı yukarı. Coğrafi olarak da birçok ülkeden daha büyük. Türkiye'nin tarımsal manada, hayvancılık manasında çok büyük bir e, ülke ekonomisine katkı sağlayan bölgelerimizde. İşte ekonomik olarak çok büyük katkı sağlayan bölgemizdi. Şu an o bölge e, işlemez hale, yardıma muhtaç hale geldi. Önümüzde bir İstanbul depreminden bahsediliyor ve bunun yakın tarihte olacağından bahsediliyor.
Devletin yetkilileri biz hazırlığımızı İstanbul'a göre yapmıştık diyorlar. Ama İstanbul halkı veya bizim takip ettiğimize göre İstanbul'a göre yapılan hazırlık otuz bin tane binanın yeniden kentsel dönüşümle yenilenmesi lazım. Bir sürü sıkıntılar var. Hiçbiri daha yapılmamış durumda. Bu ülke doksan dokuz depremini yaşadı ve sonrasında o günün devleti yönetenlerimiz bir kanun çıkardılar. Deprem vergisi. yirmi küsür yıldır, yirmi üç yıldır bu vergiler yirmi dört yıldır toplanıyor. Bu vergiler depreme dayanıklı binalar yapılsın diye toplandı. Bu vergiler deprem zamanında vatandaşın hizmetine sunulsun diye toplandı. Ama bugün sorduğumuzda nerede bunlar dediğimizde yol yaptık diyorlar. Şeker fabrikaları nerede dediğimizde sattık, yol yaptık diyorlar. Tekel nerede dediğimizde sattık, yol yaptık diyorlar. E, köprüleri de işletme garantisiyle veriyorsun. Yolları da birçoğunu öyle yapıyorsun. Ya yol yaptın ve köprüden geçerken bizden niye para alıyorsun? Yani şimdi deprem vergisini yol yaptın. Sonra peşine imar barışı çıkardın. Sorunlu binalara ruhsat verdin, tapu verdin, iskan verdin. E ne kadar kardeşim yirmi beş milyar para dediğinde diyor ki yol yaptık. Ama e, bugün gerçekle karşılaşıyoruz. Yani paralar çarçur edilmiş, yerine kullanılmamış, doğru bir şekilde sevk ve idare edilmemiş. Acısını hep birlikte milletimiz elini cebine attı. Bağış kampanyaları, yardım kampanyalarıyla yara sarmaya çalışıyor. Sararız ama vergilerimizin de verdiğimiz paraların da nereye gittiğini de soracağız. Ondan sonra e, televizyonlara ceza kesmeyle, vatandaşları susturmayla bu iş olmuyor. Bugün gerçekler bundan sonra konuşulacak, konuşulmaya da devam edecek. Bugün yaşanan acıların deprem gerçek, bir doğal gerçektir, bir coğrafi gerçektir. Amenna. Ama depremin felakete dönüşmesi, altını çizerek tekrar söylüyorum, yöneticilerin, insanların bizim suçumuzdur. Fay hattının üzerine bina yaparsan orada deprem olacağı belli. Yıkılır bina. Ya da deprem bölgesinde deprem yönetmeliğine göre bina yapmazsan o bina depremde sarsılır, yıkılır. E bunu kontrol etmesi gereken, denetlemesi gereken kurumlar göz yumarsa, imara açılmaması gereken yerlere imar verirse, kat yüksekliği verilmemesi gereken yerlere kat yüksekliği verirse o binalar yıkılır. Deprem ülkesi olan Japonya'yı hep örnek veriyoruz. Japonya'da deprem olduğunda arkadaşlar insanlar dışarı kaçmıyor. Binalara geri giriyorlar. Niye? Binalar daha güvenli. Ona göre bina yapmışlar. Yani işin açıkçası malzemeden çalmamışlar. Projeyi ona göre yapmışlar. Demirden çalmamışlar. Disiplinli bir şekilde Ahlaklı bir şekilde yapmışlar. Binaları yıkılmıyor dokuz şiddetinde bizim ülkemizden daha büyük depremlerde. O yüzden bizim de inşallah bu olay son olur. Bundan sonraki süreçte yapılacak binalar bölgede ve diğer bölgelerde bir an önce deprem ve doğal afetlere karşı binalarımızın hasar tespitlerinin ya da sağlamlık tespitlerinin yapılıp önlemlerin alınması lazım. Şimdi o bölgedeki fay hattı harekete geçti. on ilimiz zarar gördü. Bizim de yakın olduğumuz işte Kuzey Anadolu fay hattı. Bazı ilçelerimiz de bu hattının içinde kalıyor. Biz Maraş'taki ikinci depremde burada parti binasındaydık. İl başkanımız, arkadaşlarımız buradaydı. Depremi burada hissettik. Yani bu çerçevelerin sağa sola gittiğini, ışıkların sallandığını, perdelerin sallandığını hissettik. Yani biz de tecrübesiz dışarı çıktık. Sokağa çıktık, caddeye çıktık. Herkes caddede. Yani bu bina yıkıldığında sağa sola da yıkılan binalar var. Karşıdaki de. Yani bizim bir depremle ilgili ben o gün merak ettim. Bizim Sinop olarak olağanüstü durumlarda deprem ve doğal afetler durumunda da toplanma merkezimiz neresidir mesela Sinop'ta? Bilseydik oraya doğru giderdik mesela. Bazı arkadaşlarımız sahile gittiler mesela. Ee, ha, yani var mı öyle bir resmi bir açıklama var mı? Yok. Bilmiyoruz yani, olsa bilirdik. Yani
Doldurulmuş alan değil mi oralar?
yazıyla gelmesi lazım kurumsal yerlere, yani İYİ Parti ya da başka kurumlara, deprem, doğal afet, savaş durumu şu bu, toplanma merkezi şurasıdır diye. Bana göre yok. E, Sinop'ta binaların sağlamlığı konusunda bir tespit yapıldı mı onu da bilmiyoruz. Bazı duyumlarımız var. Araştırıyoruz. Bazı binaların, bazı yurt binalarının, hatta depremzedelerin yerleştirdiği bazı yurt binalarında kolonlarında, kirişlerinde dökülme olduğu, çatlak patlak olduğunu duyuyoruz. Bununla ilgili de yetkilileri o binaları incelemeye, zemin etütlerini, binaların e, kolon ve kirişlerinde çatlak var mı, kesik var mı, hangi binaların kolonları kesilmiş, hangisi çatlamış diye kontrol etmeye de davet ediyoruz. Depremden korumak için deprem mağduru diye bölgemize gelen, ağırlamaya çalıştığımız misafirlerimizin de başına ikinci bir iş gelmemesi için de bir arkadaşlar denetlesinler. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü mü denetliyor, belediyemiz mi denetliyor, valilik mi denetliyor? Bana göre bazı yerlerde, bazı zemini bozuk yerlerdeki binalarında denetlenmesinde fayda olacağını söylüyorum. Önümüzdeki günlerde hep birlikte üzülmeyelim, ağlamayalım diye söylüyorum. Bugün bir şey yapılacaksa bugünden önlemi alınsın ki Evet arkadaşlar, bölgedeki durumu kısaca anlatmaya çalıştık. Bölgede tabii ki milletimizde, devletimizde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Millet üzerine düşeni fazlasıyla yaptı ama devletimizin, hükümetimizin yetkilileri sevk ve idare konusunda zayıf kaldılar. Bunun da sorumlusu, sebebi emir komutanın tek kişide olması. Bürokratların inisiyatif alamaması. Bölgedeki teknik insanların talimatsız hareket edememesi, talimatın gelmesi de uzun sürüyor. İşte örneğin bir şef, işte şube müdürüne, şube müdürü il müdürüne, il müdürü valiye, vali bakana, bakan ulaşabilirse, fırça yemezse o günkü duruma, pozisyona göre Cumhurbaşkanı'na ulaşacak. Sayın Cumhurbaşkanımız talimat verecek, sonra işler yürümeye başlayacak. O yüzden bu ülkenin yeniden kurucu değerlerine, fabrika ayarlarına, güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sisteme dönmesi gerekiyor. Hızlı karar alıp hızlı uygulayabileceğiz diye bu sistemi getirdiler. Pandemide de, sonrasında da, ekonomik krizde de, her türlü doğal afette ve felakette gördük ki tek adam sistemiyle bu işler yürümüyor. Yürümediğine de biz de görüyoruz. Onlar da her ne kadar millete bağırsalar da, çağırsalar da, susturmaya çalışsalar da onlar da işin farkındalar. Bir an önce önümüzdeki yapılacak seçimde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ortağı Devlet Bey'in açıkladığı on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimde milletimiz sandıkta ödüllendirmesi gerekenleri ödüllendirecek, cezalandırması gerekenleri cezalandıracak. Biz milletimizin kararına, milletimizin oyuna ve iradesine saygılıyız. Ha, biz şu an kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Siyasetimizi, propagandamızı deprem afetiyle erteledik. Bütün programlarımızı iptal ettik. Ama önümüzdeki günlerde sahaya indiğimizde halkımıza gerçekleri anlatmaya, yapılması gerekenleri anlatmaya devam edeceğiz. İnşallah bu son olur, ders alır ve milletimizin başına böyle büyük felaketler gelmesinin de önünü kesmiş oluruz. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Yaralarımız bir an önce sarılır. Bizler de bölge için yardım yapmaya, insanlarımıza dokunmaya devam edeceğiz. İYİ Parti teşkilatları bu süreçte Türkiye'nin en büyük S T K'sı gibi çalışmıştır. Siyaset gözetmeksizin tüm arkadaşlarımız seferber olmuştur. Genel merkezimiz tekrar bir yeni bir kararla İşte il başkanımız da açıkladı. Kardeş iller yapıp e, o bölgeye e, il başkanlarımızı, il ilçe yöneticilerimizi gönderecek. Bölgeyle diyalog halinde olmaya devam edeceğiz. Tüm deprem olan il ve ilçeler bizim ama Hatay hassasiyetimizi en yüksek perdeden bir milli mesele olarak dile getirmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.